Televizyon açacağım ben.
Evet. Allah!
Hızlı hızlı, çabuk çabuk.
Çocuklar Asil doğum günü partisinden kalan balonları patlatıyor. Allah!
Bacağıma geldi ama ona bir şey çıkmadı.
Biraz dikkatli ol, tamam mı? Allah! Çok hızlısın. Ne kadar çok ses çıkıyor Asil. Şurada beyaz var. Onu biraz sert yapman lazım. Yumuşak çünkü o. O.
Başka?
Başka yok. Bu Beşiktaşlıyı patlatacak mısın? Bunu, bunu.
Evet, vardı.
Bunu, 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 bunu.
Evet. Ama yukarıdaki Beşiktaş patlatmayacağım.
Tamam. Bunu, bunu patlatacak mısın? Patlatmayacak mısın? <laughs> Bantları mı yapıştı? Ay.
Ama yukarıdaki, yukarıdakileri de.
Onları da mı? Patlatmayacaktın hani onları.
Ay patlayacağım diye indi.
Patlatacak mısın?
Ya.
Bunları.
Evet.
İndiriyorum.
Ama bir tane, bir tane Beşiktaşlısı.
Sadece siyahı mı? Oy. <laughs>
Diğeri de çıktı.
Evet, diğeri de çıktı. Bunları patlatmayacak mısın?
Ne?
Bunları patlatmayacak mısın?
Bunlar Beşiktaş mı?
Evet. O da Beşiktaş. Patlatacak mısın?
Evet.
Patlatmak istiyorsan patlatabilirsin.
Ama bunu patlatmış ve bir tane kalın da.
Çıkarayım mı bunları da?
Evet, çıkar.
Oy.
Ha.
Ay ama bu galiba buradayken mi? Ha, tamam.
Siyah, siyah, siyah. Onları patlat. Ama, ama siyah beyaz istiyorum, o yüzden Patlatayım bari.
<laughs> Bir tane siyah, bir tane beyaz mı kalsın yani?
Evet.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ua!
Ha!
Peki bu futbol toplu?
Hı. Yok.
Kalacak mı bu da?
Evet.
Orada bir tane beyaz var. O da mı Beşiktaşlı? Sadece beyaz mı?
Bakayım bir.
Sadece beyazsa bu tarafa getir, burada patlatırsın. Ha ha.
Sadece beyaz.
Evet.
Usta ama bunlarla oynayabiliriz. Ama
Hı. Ua! <laughs>
yukarıdayken patlatayım.
Evet, havadayken patlattın, gördüm.
Böyle. Ama, ama bunu da havadayken patlatayım mı?
Patlatmak istersen patlat.
Yok.
Tamam, hadi havadayken yap bakalım.
Bak. Bir, iki, üç.
Oy, dur, bana geldi. Korktum.
Üç. Olmadı.
Evet, olmadı. Bir daha dene.
Ha.
Olmadı.
Sağ patlatmamız gerek var.
Onun galiba biraz havası şişik, o yüzden Asil.
Bakayım.
Şey, havası inik.
En yukarı yapalım.
Yok, o birazcık yumuşamış. Allah! <laughs>
Olmuyor neden ya?
Birazcık havası inmiş o yüzden. Allah! Oldu.
Patlattım.
Bir tane balon saklanmış bir yere. Ben bir tane balon görüyorum. Bir yere saklanmış. Acaba nerede? Bir yere saklanmış bir balon var Asil. Acaba nerede?
Bilmiyorum.
Şu çiçeklerin olduğu yere bir bakar mısın? Acaba orada bir balon var mı?
Geldim.
<laughs> Alayım oradan, dur. Dur.
Var mı? Şimdi sıra sonra. Bunu da havadayken patlatacağım.
Olacak mı?
Bunun belki saklanmış. Balon için, içinde bu saklanmış belki çocuk var içinde.
<laughs> Çocuklar diyor bir de ya.
Çocuk var içinde bunun galiba. Çocuk var bunun içinde.
O hep bana atıyorsun.
Ha. Bir, iki, üç.
<laughs> Evet, patlattın.
Patladı.
Bravo.
Başka var mı?
Başka yok. Şimdi bunları toplamamız gerek.
Nasıl toplayacağız?
Toplayacağız, çöpe atacağız.
Ve hepsini birden
Bu çoraplarının burada ne işi var beyefendi?
<laughs>
Hadi toplamaya başla bakalım.
Ben ben de tek ben toplamayacağım.
Tamam, beraber toplarız.
Anne
Tamam mı? Baksana bir sürü balon çöpü var yerde Asil. Onu çıkarırsan patlar balon.
bunları
Bunu çıkarırsan patlar. Çıkarma. Balon... Ah, gördüm.
niye patladı?
Çünkü bantı çıkardığın zaman patlar. Hadi buraları bir toplamamız lazım.
Ben bunu ama ben mantığını çıkarmış.
Arkadaşlarına görüşürüz de. Ama o da patlar. O da patlar. Çıkmaz o. Arkadaşlarına görüşürüz der misin Asil?
Ön, ya öndekini yapma.
Asil. Arkadaşlarına görüşürüz der misin? Buraları toplayacağız ya. Beni duyuyor musun? O da patlayacak şimdi. O da patlayacak. Asil. Patlar. Bantı çekiyoruz ya, balon da çekiliyor o yüzden.
Niye? Aa, o zaman bakalım. Kesek.
Deneriz onu. Sen bir arkadaşlarına görüşürüz de.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın çocuklar, olur mu?
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Unutmayın.